Selam, ben Rana Toprak. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bunu söylemeye henüz alışamadım. Tam da final haftamdayım. Biraz böyle yorgun, mutsuz, hiçbir şey yolunda gitmiyor yüz ifademde olabilirim. Şimdi bugün Deneyap ofisine gideceğim. Bir eğitim var orada, ona katılacağım. Eğitmen olmakla alakalı bir eğitim. Biraz acelem var. O yüzden hemen böyle daha her şey yolundaymış <laughs> gibi bir yüz ifadesine koşmak için makyaj yapacağım biraz böyle. Daha iyi gözükmek için en azından. Sonra ofise beraber gideceğiz. Geldikten sonra gün içerisinde zaten konuşuruz. Makyajım bitti. Şimdi hazırlanıp evden çıkacağım.
Eğitim olarak da çok başarılı bir makine. Hani bir çocuğun, bir öğrencinin kendi tasarlayıp çizdiğini
3-4 katına 1,5 katına Güzel. Harika. Tamam Çok güzel.
Aynen oldu.
Şu anda bütün online'ın herkes tamam diyelim. Çok güzel.
Deneyap ofisindeki eğitim bitti. Ben de çıktım, eve doğru gidiyorum şimdi. Gitmeden önce anlatayım dedim. Neden eğitim almaya geldim, ne eğitimi alıyorum, süreç nasıl devam ediyor gibisinden. Öncelikle eğitmen mentor bursundan bağımsız bir program bu. Biliyorsunuz ki 13-14 Aralık, yani dün ve bugün tarihinde birçok insana 3. aşama için mülakat mailleri gelmiş. Bana henüz gelmedi. Bu olumsuz olması anlamına geliyor olabilir ama içimi ferah <laughs> tutuyorum. Diyorum ki belki benimki sona kalmıştır. Bakalım, hakkında hayırlısı. Ben geçen yaz, geçtiğimiz yaz daha doğrusu, tasarım ve öğretim alanında eğitmen için bir başvuru açıldı ve ona başvurdum. İlk aşamada aynı bu burs aşamasındaki gibi sorular soruldu. İkinci aşamada gene aynı burstaki gibi teknik sınava girdik. Üçüncü aşamada da online olarak mülakat yapıldı. Mülakat kısa sürdü. 4 ya da 5 soru sorulmuştu. Zaten biraz zaman geçtiği için tam olarak hatırlamıyorum ama o şekilde devam etti. Daha sonra bana olumlu olduğuma dair mail geldi. Mail gelmesi bir tık uzun sürdü. Ancak şimdi eğitimlere başladık. Eğitimler iki parçadan oluşuyor. İlki daha böyle dersle alakalı aldığımız eğitimler. Mesela bu eğitimde torna makinesi, CNC makine, 3D yazıcı vardı. Daha sonra CNC makinesine dair de bir eğitim alacağız. Sonrasında ahşapla alakalı eğitimler de var. Bu da bir eğitimdi. Onun gibi devamı da gelecek. Yanlış değilsem iki farklı firma var bu eğitimleri bize veren. Biri ahşap işletmeci makinalarına özel. Bugün gördüğünüz o makine torna makinesi ile alakalı. Diğeri de 3D yazıcının anlattığı makinaydı. Gelecek hafta bir eğitim daha var ama <laughs> bilmiyorum içeriğini. Bir de çok ayrıntılı bakamadım. Hani şu ara formlar geliyor, şu ara dolduruyoruz, hızlı ilerliyor süreç. Ve ben de finallerime giriyorum bir yandan. 8 ders almak kolay değil. <laughs> Endüstri mühendisi olmak hiç kolay değil. Yıldız'da okumak, ooo. <laughs> Bilmeyenler için ben Yıldız Teknik'te endüstri mühendisliği okuyorum. Yarın okula da gideceğiz çünkü finalim var. Bu soğukta korona bu kadar yayılmışken okula finale gitmemiz. Neyse. Şeyden bahsediyordum. Bir de bunun ikinci aşama eğitimleri var. Yani ilki tasarım ve öğretim alanında aldığımız eğitimler. İkincisi de pedagojik eğitimler. O kısmı daha da merakla bekliyorum. Ben dediğim gibi geçtiğimiz dönem havacılık ve uzayda da eğitim verdiğim için oradan bir bilgim var. Ama bu süreç biraz daha online değil de yüz yüze olduğu için hepsi daha heyecanlı geçiyor. Mesela bugün ilk defa başka eğitmenlerle tanıştım ve mesela önceki süreçte eğitmenler genelde üniversite öğrencisiydi. Birçoğu benim arkadaşım da hatta. Ancak burada öğretmenler var, çalışma hayatından insanlar var. Çok farklı bir ortamdı yani. O yüzden görmek güzel oldu ve deneyap ofisini gördüğüm için artık nerede ders vereceğimizi biliyorum. Büyük ihtimalle ilk ders önlük giyip geleceğim yani. <laughs> Ben öğretmen oldum, eğitmen oldum, ders vereceğim çocuklara diye geleceğim. Makineleri kullanmak hoştu. Ben daha önce birçok yerde BenMaker'ı denemiştim, bu makinenin ismi o. O şekilde. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Sanırım biraz kolum da ağrıdı. <laughs> Eve gidelim, ders çalışalım. Yarınki finalimiz muhteşem, süper ötesi, harika, AA alacak şekilde geçsin diyorum. Şimdilik kapatıyorum.
<laughs> Neden kahvem bu kadar az kalmış ve bunu gösteriyorsun dediğiniz duyar gibiyim. Az önce çok güzel bir kayıt çektim. Zaten çok güzel bir kahve de yapmıştım. Ve kayıt sırasında kahvemden de içtim bir güzel. Sonra fark ettim ki kayıtta bir hata var. Hatta mikrofondan dolayı bir hata var ve düzeltilmiyor. Düzeltilmeyecek gibi de gözüküyor. O sebeple bu kaydı yeniden çekiyorum. <laughs> Moralimizi bozmuyoruz. Vakit kaybetmişiz gibi hiç düşünmüyoruz. Devam ediyoruz. <laughs> Finalim fena geçmedi. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi eve geldim. Pazartesi ve salı günkü olan finallerime çalışacağım. Pazartesi gün bir tane finalim var ama salı gün 3 tane var. <laughs> O biraz beni strese sokuyor. Bir yandan da kendimi rahatlatıyorum. Diyorum ki bunun bütünlemesi de var. Yani yapamadığından kurtarabileceğini düşünüyorum. Bütünlemesine girersin Rana, o kadar basit. Bir de iyi yönü daha var bir tane daha. Sonuçta geçtiğimiz 2 yıl boyunca okula hiç gitmedik. Hatta ben okul döneminde de pek okula gidemedim. Yani birçok dersim online'dı hala. Onun dışında ara ara derslerim de iptal oldu. Hocalarım da hafif grip şüphesi olduğunda gelmeyin falan dediğinde ya da artan vakalardan dolayı pek de gidemedik. Ama şimdi bütünlemeyle bir daha gitme fırsatım var yani. Neden kaçırayım ki bu fırsatı? <laughs> Tekrar sınav stresi yaşayacakmışım gibi de düşünmüyorum. O kısmı attım kafamdan. <laughs> Şeyden bahsedeyim. Yükselen Yıldız programının mülakatları bu hafta devam ediyormuş. Bu hafta tamamlanacakmış hatta. Ve Eğitmen Mentor programında 3. aşama mülakatları genel olarak gönderilmiş. Bana mülakat maili hala gelmedi. Büyük ihtimalle gelmeyecek. Elendim ben. <laughs> Elendim, evet. Bunda şeyden dolayı da biraz eminim. Benim bölgemde benimle aynı alanda girmiş birçok arkadaşıma mail ve mülakat tarihi de gelmiş. İstanbul için özellikle bilim Üsküdar'da yüzde mülakat ama diğer şehirlerde ve bazı eğitim şeyleri için de online mülakat mailleri gönderilmiş. O şekilde mülakatlar devam edecek büyük ihtimalle. Mülakatlar için şunu söyleyebilirim. Vakfı tanıyor olun. İlk aşamada bize sorulan soruları biliyorsunuzdur. Hatta Kayseri'den onlara tekrar bakabilirsiniz. Oradaki cevaplarınıza bakın. Orada ne tarz sorular sorulmuşlar. O soruları size bugün canlı sorsalar nasıl cevap vereceğiz? Onları falan düşünün. O şekilde kendinize güvenerek girin. Sonuçta bu aşamaya kadar siz gelebildiniz yani.
Ben gelemedim ama siz geldiniz. Geldiğinize göre buradan sonra devam edecek motivasyonunuz, özgüveniniz olsun. Yolunuz açık olsun, ne diyeyim. <laughs> Benim de Yükselen Yıldız programı için yolum açık olsun. Biliyorsunuz ben geçen hafta onun mülakatına girmiştim. O mülakattan bahsettiğim ve o gün vlog çektiğim bir video var kanalımda. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Hoş bir vlog oldu. Umarım ondan daha güzel olur. <laughs> Bakalım. Ama daha güzel olması için çaba harcıyorum ya. Mikrofon sorunu çıkardım mesela. Hemen mikrofonu çıkarıp bir tane daha video çekiyorum. Değil mi? Onun dışında geçtiğimiz yıl bana 8 Ocak'ta mülakat maili gelmiş. 14 Ocak'ta da mülakata girmişim. O dönem online olmuştu mülakat. Kısa sürmüştü. Dediğim gibi ilk aşamadaki sorulara bakabilirsiniz. Vakfı tanıyabilirsiniz. Kısaca mülakatta neler sorulur onları düşünün. Hani çok farklı bir şey olmayacak. Sonuçta bu da bir mülakat yani. Ve toplu falan da değil yani. Direkt düz mülakat. Karşılarına geçeceksiniz. Size soru soracaklar ve cevap vereceksiniz. Çok da gözünüzde <laughs> büyütmeyin. Ben her mülakat öncesinde kendime bunu hatırlatıyorum. Ya diyorum bu çok da gözünüzde büyütecek bir şey değil. Bir arkadaşınla konuşuyormuş gibi sadece o sana soru soruyormuş gibi düşün diyorum. Bu şekilde giriyorum. Kendimi rahatlatma metotlarından birini paylaştım şu an. O şekilde umarım ben yükselen yıldızla devam ederim. Bunu tekrar tekrar söyleyeyim. 40 kere söyleyince gerçek oluyormuş ya. <laughs> Sanırım ben 40'ı çoktan geçtim ama devam ediyorum. Şey söylüyordum. 14 Ocak'ta mülakata girmişim. Online mülakata. Daha sonra 8 Şubat'ta bana olumlu mail gelmiş. Sonrasında Şubat sonu Mart başı gibi bir etkinlikle buluştuk. Bilim Üsküdar'da, İstanbul'da olanlarımız özellikle. Tam o dönemlerde de yani Şubat sonu gibi ilk burs yattı hesabımıza. 10 aylık bir süreç biliyorsunuz. Kasım ayında sonlanıyor. Kasım sonrasında da yeni başvurular başlıyor ve yeniden o sürece adaylar seçilmeye başlıyor. Kasım ayından Ocak ayına kadar da aday seçimiyle geçiyor diyebiliriz. Onun dışında ben şu ara finallerim olmasına rağmen kitap okumaya devam ediyorum. Biraz da devam ettim dedim ki hem körelmeyeyim, kitap okumaya devam edeyim hem de kafamı başka şeylerle dağıtıyor olabileyim. Bunun için finansal yönetim dersinde hocamızın bize verdiği kitap listesine kitapları okuyorum. Ben şu an Ulusların Düşüşü kitabındayım. Gayet güzel bir kitap ve hani 1600'lerdeki, 1500'lerdeki olan uluslardaki hikayeleri anlatıyor ya da daha doğrusu hikaye demeyelim de tarihi olayları anlatıyor. Sömürge devletlerinden, sömürge kurulmuş devletlerden bahsediyor. Bu yöne nasıl gelmiştir onları görebiliyorsunuz. Ayrıca sanayi devrimi neden İngiltere'de başladığını, sanayi devriminden önce İngiltere'yi, görkemli yılları, bunların hepsini görebiliyorsunuz. Ayrıca mesela Edison'un kurduğu şirket bugün hala ayakta. Onun patentiyle beraber şirketini kurmaya hak kazanmış. Bunu ortam sağlayan ekonomik şeyler, siyasal durumlar, bunlardan da bahsediyor. Yani genel çerçevede uluslardan, dünyadan fikir almanızı sağlıyor. O yüzden benim çok çok hoşuma gitti. Not olarak okunabilecek ve bu alanda finansal okuryazarlık alanında bence güzel kitaplardan biri. Finansal Dersinde verilen bu kitap listesi çok hoşuma gitti. Yani özellikle bu kitapla birlikte çok daha hoşuma gitmeye başladı. Yıl içerisinde okumaya devam edeceğim buradaki kitapları. Bazıları Daron Acemoğlu'nun kitapları, bazıları başka yazarların kitapları. Okudukça ya da işte <laughs> şey yaptıkça paylaşırım sizinle. Onun dışında bu dersin hocası bize bir de izleme listesi vermişti. Herkes belli filmleri izlemişti. Ben Enron'un filmini izlemiştim. O da Amerika'daki bir şirket. Hatta dönemin bayağı parlak şirketlerinden biri. Herkes o şekilde parlak kalacağını da devam edeceğini düşünüyor şirketin. Ancak şirket bir anda batıyor. Batmasına sebep olan şeyler ne? Şirketin arka planında neler oluyor? Bunu anlatan güzel bir belgesel aslında. Ve filmde çokça, daha doğrusu <laughs> belgeselde çokça hakemin, jürinin karşısında şirketin sahiplerinin, CEO'sunun konuşmalarını dinliyorsunuz. Hani gerçek görüntüler kullanılmış. Olayın sonrasındaki avukatlardan da yorumlar dinleyebiliyorsunuz. O da gayet güzel olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Derste konuşurken de çokça faydalandığım bir şey olmuştu. O yüzden sevdim o filmi de. Onu da izlemenizi önerebilirim. Dediğim gibi o listede birçok film ve birçok kitap vardı. Onları izlemeye ve okumaya devam edeceğim. Finansal okuryazarlıkta kendimi zaten geliştirmek istediğim alanlardan biri. O yüzden bu fırsatı kaçırmayalım. Sömestr'de büyük ihtimalle onları okurum. Onun dışında okumak istediğim birkaç kitap daha var. Dün D&R'ın sitesinden böyle kurcaladım indirimde olan kitaplar var mı ya da yeni çıkan kitaplardan hangilerini okuyabilirim ki bir sepet oluşturdum. Onu da almayı planlıyorum. Yılda çok fazla kitap almıyorum ama bu sefer içimden geldi. <laughs> Hani böyle derler ya, bu yoktu ama içimden geldi. Tam olarak öyle bir şey olacak bu kitap alışverişi. Bakalım, umarım hoş olur. Yani önümüzdeki dönem bu hafta gerçekten hoş olur. Umarım sizin haftanız da güzel geçer. Mülakata girecek olanlar, girmeyecek olanlar ya da sınavları olanlar, olmayanlar, hepimizin haftası çok çok güzel geçsin. Güzel haberler alalım. Muhteşem olumlu dönüşler olsun. Benim final notlarım muhteşem gelsin. Böyle tatlı tatlı hayallerimiz var işte. Şimdilik kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı da unutmayın.